Ne fotoğraf? Abi bu çalışacak mı? Fotoğraf çekme. Çekme fotoğraf. Ay bunu nasıl takacağım? Şöyle, şöyle yapalım. Abi telefon yana gidiyor. Tamam. Okey. <laughs> Şimdi arkamda ne var gösterebilirim. Başladım lan. Ha, başlamış. Şimdi arkamızda olan şey 3, 2, 1. Karşınızda dev TNT. Bakın 2 milyar tane TNT'den yapılmış 2 saatlik ve kendim yaptım. <laughs> Bakın TNT 2. Bu gerçek TNT. Aa. Bakın buradan çakmakla fix yakıyoruz. Buradan buraya geçiyor. <laughs> Ondan sonra ne oluyor biliyor musunuz? Şu gemiyi biraz kırayım dedim. Ondan sonra <laughs> var ya. Ne dedim lan en son? Neyse. Var ya bunu <laughs> patlatınca büyük ihtimalle PlayStation 5 bu olacak. Bakın. 50 tane oyunumuz var. <laughs> Eğer Astro Playroom isterseniz kendiliğinden ara sıra oluyor. Telefona dokunuyor.
Tamam, sonra şöyle. Gördüğünüz üzere büyük bir TNT 2 10 like'da bunu patlatırım vallahi, bakın patlatırım. Bu TNT'yi patlatacağım 10 like'dan sonra veya 10 like 5 aboneden sonra patlatacağım. Yani gıdık gıdık gıdık. <laughs> Bir şey yok. Gıdık gıdık gıdık. <laughs> Gıdık gıdık gıdık. Neyse. Ah. Bu TNT yapmak bana da yapın derseniz yapamam. Çünkü bir saatimi aldı. Ben az önce 2 saat dedim de 2 saat geçmedi de. Resmen bayağı çalıştım bunun için de. Puslu olabilir şu anlık. Şimdi pussuz. Şimdi puslu. Şimdi pussuz. <coughs> Şimdi puslu. Şimdi pussuz. <laughs> Bedrock oynuyoruz. Kanıtı bu. Aslında şu ne? Ana. Bu ayın adı neydi? Abi şu ayarları şöyle mi çek? Aa, çıktık. Abi şu ayarları şöyle mi çekiyoruz? Şu an saf neyse. İyi. Nasıl? Bence güzel bir bomba da şu Mobizen şeyini şuraya alayım. Tersten izlersiniz bunu. Çünkü ters olabilir diye ters olacağını umuyorum. Hey, naber? Pigme, bye. Pigme, gitsene. Pigme. Pigme öldü.
Pigme. Yavru pigme. Bye. <laughs> Al şunu alayım. Aldım mı? Ha, aldım. Bu. Evet, burada bir gökdelenimiz var. O TNT ta buradan gözüküyor lan. Hadi bir de bunu patlatırsın. <laughs> Ah. Patlatınca aslında TNT 2'yi şimdi mi patlatsın? Kaç kaç kaç! Dev TNT patlıyor. Halen de patlamaya devam ediyor. Ana. Ha, nereye gitti lan? Diğerler. <laughs> Oha, ta buraya bile geldi. Çüş bak. Ana. Ta buraya kadar geldi bakın. Halen daha devam ediyor. <laughs> Oraya da sıçrıyor. Orada hiçbir şey yok canım. Tamam tamam, havaya uçarsak. Havada da gerçekleşmekte. Dev TNT'yi patlattık, büyük kıyametler. Havada pek bir şey yok aslında. Hava boş. Ama mahvoldu. Ama güzel patladı değil mi? Ana. Farkında olmamışım. Bu devam ediyor. Abi şu gökdelene gelen yok mu? Aa, ta nereye gitti lan? Evet, dev TNT yaparsanız böyle davranabilir. Hatalı davrandı şu an. Oğlum bu bombayı gerçek hayatta patlatsaydık var ya. <laughs> Güzel olmaz mıydı? Wow, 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 wow. Halen daha devam ediyor. Bunlar savaş uçağından daha hızlı gidiyor.
Arada sırada kontrol ediyorum. Kamera bazen kapanıyor. Uuu, güzel. İyi güzel. Bak halen daha gidiyor. Abi bari şu ormana falan geldi mi? Allah ana. Allah. Aa! <laughs> Yanımdan geliyor. 2 milyon TNT. Milyar, 2 milyar TNT. 2 milyar TNT. 2 milyar TNT'den yaptık. Ama ne güzeldi değil mi? Patlattık, savaş uçakları çıktı içinden lan. Allah Allah. Bak <laughs> bak. Halen daha uçmaya devam ediyor. <laughs> TNT'ler halen daha uçuyor. Yani öyle bir TNT yani öyle bir patladı ki resmen her yere şu anda TNT yağmur. Evet, Air Strike oluyor şu anda herhalde. Air Strike dediğim yani herhalde hava kuvvetleri bombalama yapıyor. Aslında abi kamera her zaman kapanıyor. Ben ne yapayım şimdi? Şunu şöyle böyle iyi. Ay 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 ay. Halen da ilerliyorlar. Başka kalmadı mı? Bak şurada fena. Orası tuzak mı? Onu kırınca hepsi kırılacak. Oha! Güzel. Hiç mi kalmadı lan? 50 milyon TNT patladı. 50 milyon diyorum. 2 milyon TNT patladı lan burada. Ama büyük hasar yapmadı ya. Sadece patlayıp etrafa zarar verdi. Yani büyük patladı ama sadece etrafa sıçradı bombalar. Yani pek güzel patlamadı aslında. Peki ön taraflar ne alemde?
Tamam, ön taraflar herhalde iyi. Ama yani şu ana kadar oraya bir Victor V Warden koysaydık şimdiye kadar gebermekte olurdu. Ana. Ama güzel patladı aslında. Her yere sıçradı falan. Abi burası artık neresi olsun? La çıkma şundan. Bu sefer gözümde çıktı. Eh. Şunu alalım. Sonra da şunu alalım. I yok. Ha, I varmış. Sonradan parlamaya bastık mı? Kritik. Aslında haritayı alırsam ne olur? Oo, aslında patlayan yerleri burada bulabiliriz. Güzel değil mi? Şu anda bunlarla aynı anda basıyorum. Ah, haritayı kim o? Ne alaka şimdi? Elimde tutuyorum aslında. Bak bak şuralar muralar falan dev TNT'ler patlattı. Videomuz buraya kadardı. O daha fazla uzun video çekemezdim.